Anne ben acım sancak edeceğiz.
Evet, sen yürüyeceksin, salıncaklara gideceğiz bir tane. Tamam mı?
Hı hı. Anne ben yemek istemiyorum.
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak bir tanem, tamam mı?
Hı hı, ben yapmayacağım.
Tamam.
Ben yemek anne ben yemek istemiyorum.
Hayır, sana hiçbir şey olmayacak bir tanem. Ne öyle söylüyorsun?
Ben böyle çok ağlamıştım.
Hayır, ağlama. Hepsi geçecek, tamam mı?
Hı hı.
Kurban olurum ben sana.
Ay bak başı çok acıyor.
Kurban olurum ben. Canım benim.
Canım.
Her şeyim. Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen de beni bırakma, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Tamam, seni çok seviyorum bir tanem.
Ben de seni.
Canım oğlum benim.
Canım.
Her şeyim.
Her şeyim.